Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli, sen şu sözleri dedin mi demedin mi? Bize bir şer dokunursa nefsimizdendir. Bir hayır gelirse Efendimizdendir. Efendi Hazretlerindendir. Bu aynen küfürdür. Ayet. Size bir hayır gelirse Allah'tandır, bir şer gelirse nefsinizdendir. Ayetinin karşılığıdır. Yani Allahu Teala'ya nispet edilen bir şeyi efendilere, ayetlerde geçen efendilere nispet etmek küfrün ta kendisidir. Yani sen de aslında bu iş daha önceden sizde belirmiş lafzı. Yani şeye geçmemiş, tam manasıyla uygulamaya geçmemiş. Sonradan uygulaması tezahürü aslında sizde belli olmuş. Uygulaması da sonradan Beykoz'da meydana çıktı. Bu Allah'ın fazlıdır. Yani bu sebeple küfür ehlisiniz oğlum. Siz Resulullah'ın bildirdiği adi oğlu adilersiniz. Siz Resulullah'ın bildirdiği alametleri ne diye sorulduğunda kafalarını kazıtmalarıdır buyurulan 70 bin deccele uyan taylasanlı sarıklı alimsiniz oğlum. Siz bu dine şerefsizlik yapan şerefsizlersiniz. Bu dine kahpelik yapan kahpelersiniz. Siz bu dinin haysiyetsizlerisiniz. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.